Darwinistlerin korkulu rüyası proteinlerden biraz bahsetmek istiyorum ben de. Daha önce biliyorsunuz şu konuda açıklama yapacağız ve bu konuyu Darwinistlere soruyoruz demiştik. Protein tamam tek başına var fakat her proteinin farklı yerlerde farklı işlevleri var. Bunları bize nasıl açıklayacaklar diye sormuştuk. Şimdi ben farklı işlevleri olan farklı proteinlerin birkaç tanesinden sadece bahsetmek istiyorum. Daha önce çok ayrı ayrı biliyorsunuz DNA tamir mekanizmasında devreye giren proteinleri anlatmıştım. Hepsinin farklı görevi vardı. Demiri tutan proteinlerden bahsetmiştim. Onların da ayrı görevleri vardı ve o zaman bu soruyu Darwinistlere yöneltmiştik. Bunlar nasıl oluyor da ayrı görevler üstleniyorlar diye. Biz hala buna cevap alamadık Darwinistlerden. Biz biliyoruz cevabını da onların iddiasına göre bir cevap alamadık. Şimdi kolajen proteininden bahsetmek istiyorum. Bu protein özel olarak yapışkan gibi vücudumuzda yer alır. Bunun özelliği var. Kolajen lifleri diye biz genelde tıpta tanımlarız bunu. Kolajen lifleri kolajen proteinlerinin bir araya gelmesiyle oluşuyor. Ve bunlar vücudumuzdaki çeşitli bağ dokularında yerlerini alıyorlar. Bakın gidip kan dokusunda yerini almıyor veya hücrenin protein sentezi yapan bir bölümünde yerini almıyor. Sadece bağların bulunduğu yerlerde yer alıyor. Neden? Çünkü bir araya geldiğinde lifler oluşturduğunda, uzun lifler oluşturduğunda çok sağlam, dayanıklı, o bağı tutabilecek, sıkı tutabilecek bir hale geliyor. Düşünün ki bu
Damar içinde olsa mesela anında ölür insan. Evet.
anında ölür o hale gelse. Ve burada o kadar güçlü bir şeyden bahsediyoruz ki aynı büyüklükteki bir demir çubuktan, bakın bir demir çubukla karşılaştırıldığında kolajen yapılar, bu kolajen liflerin çok daha fazla sağlam olduğu görülüyor.
Maşallah.
Çok önemli bir şey bu, yani demirden, çelikten sağlam hale geliyor. Gerçekten de bu liflerin kendi ağırlığını 11 kat aşan, taşıyabilen bir güce sahipler. Yani kendi ağırlıklarından 10.000 katı daha taşıyabiliyorlar vücudumuzda yer alarak. Şimdi kolajen lifler, kolajen proteinler bağ için önemli. Bunların çok benzeri başka bir protein var vücudumuzda. Elastin deniyor bunlara. Aynı molekül yapısındalar, çok benziyorlar birbirlerine. <clears throat> Fakat aynı şekilde kullanılamıyorlar. Çünkü elastinin farklı bir görevi var. Elastin adı üstünde elastik bir malzeme. <laughs> Onun da görevi aslında bağ dokularında bulunmak. Fakat genel olarak elastik olduğundan o semsert yapıyı muhafaza etmemesi gerekiyor. İşte Ceylancığım demin bahsettiğin durum burada devreye giriyor. Bunlar damarlarda yer alıyorlar. Çünkü bunların önemli bir şeyi var. Ben damarları anlatırken birkaç gün önce söylemiştim. Damarların kanı depo etme özelliği var. O yüzden de damarlar elastiktirler. Yani istedikleri zaman açılabilirler, depo edebilirler. İstedikleri zaman da daralıp kan akışını sağlayabilirler. İşte elastin proteini burada devreye giriyor ve bu esnekliği sağlıyor. Aynı zamanda bizim başka bağ dokularımız, eklemler gibi hareket eden, elastik olması gereken fakat aynı zamanda da çok güçlü olması gereken yerlerde de elastin proteini hemen devreye giriyor.
Şimdi bunlar saydığım iki protein, sadece vücudumuzdaki iki protein, iki ayrı amaç için yaratılmış iki protein. Bunların kendilerine ait bir molekül yapıları var, üç boyutlu yapıları var. Ona göre katlanmışlar, ona göre dizilmişler. Fakat elimizde sadece birkaç, yani yüz amino asitten oluşmuş bir protein var. Yani diğeri de aynı şekilde, bu da aynı şekilde. Katlanması farklı, Allah onu öyle yaratıyor. Fakat görev alıyor vücutta, başka bir yere gitmiyor, demir, oksijen taşımıyor, işte solunum sisteminde yer almıyor. Öyle bir görevi yok, sadece burada görev alıyor. Şimdi Darwinistlere tekrar soruyoruz. Bu moleküller, bu proteinler nasıl özelleşip, nasıl tesadüfen özelleşip, nasıl bulundukları yerdeki o görevi yapmaya karar veriyorlar? Bunu yöneten kimdir? Burada o iş bölümünü veren kimdir? Neden bunlar hiç hata yapmadan oldukları yere gidiyorlar? Neden demir taşımıyorlar? Neden protein sentezi yapmıyorlar da bağ dokusuna gidip orayı sağlamlaştırıyorlar?
Bir de bu görev alma, yani bu görev alma şimdi senin anlattığın çok önemli bir şey Aylin'cim. Çok iyi düşünmesi gerekiyor kardeşlerimizin. Mesela iki hidrojen bir oksijen birleşip otomatik olarak suyu oluşturması gibi otomatik olarak yapılan bir şey değil.
Olmuyor.
Yani orada gerçekten bir akıl gereken bir faaliyette bulunuyor. Bir şeyi alıp bir yerden bir yere götürüyor.
Tabii.
Mesela uygun bir zamanda bırakıyor, uygun olmayan bir zamanda onu orada tutuyor veya geri getiriyor.
Tabii, evet, çok önemli.
Yani.
Ona bir görev veren olması lazım. Bunun da çok ciddi şekilde ona itaat eden bir varlık oluyor olması lazım. O iş bölümünü, o itaat sistemini nasıl meydana getiriyorlar ve nasıl burada hata olmuyor? Bunu Darwinistlerin açıklamasını bekliyoruz.